Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel un kokmayan bir muhallebi tarifim olacak. Hemen yapımına geçelim. Tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum arkadaşlar. Üzerine iki yemek kaşığı nişasta unum, bir yemek kaşığı da normal unum var. İlave edip güzelce bir çırpıcıyla hemen karıştırıp ocağıma alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi unum hemen içerisinde pişmeye başladı. Fakat bir püf noktası var. Kesinlikle ununuzun rengi dönmeyecek. Sadece kokusunun çıkması bizim için yeterlidir. Kokusu çıktıktan sonra üzerine bir litre sütüm var arkadaşlar. Zaten kutusunu da görüyorsunuz. Normal e, hazır aldığınız sütlerden ilave edebilirsiniz. Güzelce hemen topaklanmasın diye hızlı bir şekilde çırpıyorum. Varsa mikserinizle de çırpabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı toz şekerim var. Onu da hemen içerisine ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artık muhallebim bir kıvam aldı. Hemen o kıvam aldığı esnada daha ocaktayken içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Dilerseniz bir yemek kaşığı margarin de kullanabilirsiniz. Hemen onu da güzel bir şekilde içerisinde eritip ve tenceremi ocaktan alıyorum. Artık sunum aşamasına geçebilirim. Kabuk bağlamasın diye kapağını kapattım fakat yine ister istemez kabuk bağlıyor. Karıştırdıkça hiçbir sorun olmuyor. Şöyle dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Hatta böyle kupta değil de bir borcamada döküp bütün bir halde de servis edebilirsiniz. Ben birazcık muz dilimledim. Böyle kuplarımın içerisine muzlarımı alta üzerine kadayıf kırıntıları ve muhallebi şeklinde gidiyorum. Dediğim gibi sizin tercih meseleniz, meyve koymaya da bilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Üzerine çikolata da dökebilirsiniz. Üzerine kakao da eleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi tamamen sizin tercihinize bağlı bir şekilde sunum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü o şekilde güzel duruyor. Ben sunumlarımı yaparken siz de videoma lütfen e, emeğe saygıdan bir like atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz hala kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.